Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Osman Bey'in sistemi tamamlandı. Aküler gelmemişti. Aküler taktık. 6 adet 455 Watt monokristal Solinved marka A klas panel. Yine Solinved'in 4 tane 150 amper, toplam 600 amper aküsünü kullandık. Yine Solinved takım oldu bu. Solinved markanın 6.2 seri girişli inverterini kullandık. Osman Bey depremden sonra bu bahçe evini hayata geçirdi. Burayı faal hale getirdi. Elektriği yoktu. İnşallah elektriği bundan sonra olacak. Osman Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Mustafa abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bizi tercih ettiğin için sağ olasın.
Süreç içinde çok yardımcı oldun.
Eyvallah. Biz bayramdan önce sistemi kurduk.
Allah razı olsun.
Akümüz bayramdan sonra gelecekti.
Aynen.
Şu an bayramdan sonra bir hafta falan geçti değil mi?
Aynen abi.
Bir haftadır da bu gündüz kaynak makinesi dahil birçok şey çalışıldı burada ustalar.
Sucular, elektrikçiler hepsi aküsüz bir şekilde saat, hani annem gibi elektrikli süpürge <laughs> bile kullandı.
Ve aküsüz bir şekilde kullandın. <laughs> Aynen. Aküsüz bir şekilde işini gördü. Şu an aküleri geldi. Aküleri montajını yaptık. Şimdi orada da ufak bir çekim yaparız. Artık akşamda 7/24.
Mustafa abi ve ekibine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz de size teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiğiniz için çok sağ olun. Güle güle kullanın Osman Bey.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Burası da Malatya'nın Doğanşehir'e bağlı değil mi?
Karaterzi.
Karaterzi Köyü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Osman Bey'in sistemi 4 tane Solinved 150 amper akü. 35'lik kablolar kullanıyoruz biz akülerde. Solinved'in 6.2 kW seri girişli inverteri. Şu anda akşamüstü olduğundan güneşin bir tesiri kalmadı. Akülü sistem devrede. Evet, lambamızı yaktık. Evin temel ihtiyaçlarını karşılayacak. Osman Bey'e bu sistem hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Şu anda 2-3 tane lamba açtı. 24 wattlık bir tüketim oldu. Tüketim geri düştü. Lambalar örttü. Güle güle kullan Osman Bey.
Teşekkür ederim Mustafa abi.
<laughs> Eyvallah.
Sağ olasın. Eline sağlık.
Eyvallah. Bir daha geliriz inşallah ziyaretinize.
İnşallah geleceksin abi.
Sağ olun.
Buralar bir toparlıyor.
Tamam abi inşallah. Ancak Malatya gibiyiz abi.
İnşallah.
Hepimiz dağınığız depremden dolayı.
Aynen abi.
<laughs> Aynen abi. Allah hayırlı etsin abi.